Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu videomuzda sizlere Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden hareketle Karun'un hayatındaki sırlar ve şifreleri inceleyeceğiz. Allah'ın izniyle videomuza başlayalım. Şeytan Karun'u nasıl ele geçirdi? Karun Hazreti Musa'nın amcası veya amcasının oğluydu. Tevrat'ı Musa Aleyhisselam'dan sonra en güzel o okurdu. Çok fakirdi. Hazreti Musa'nın duası bereketiyle kendisine simya yani kıymetli maddelerden altın yapma ilmi verildi. Karun Musa aleyhisselama iman etmeden evvel beni İsrail'in Firavun'un yanındaki temsilcisiydi. İdaresi altında bulunanlara eziyet ederdi. İman ettikten sonra kendisini ilim, hikmet ve ibadete verdi. Ancak mel'un şeytan insan kılığında yanına geldi ve onunla arkadaş oldu. Sonra fırsatını bulduğu bir gün dostane bir tavırla "Ey Karun, başkalarından gelenlerle geçineceğimize gidip haftada bir gün çalışalım, altı günde ibadet edelim, dedi. Bu fikir Karun'a uygun geldi. Şehre indiler ve bir gün çalıştılar. Bu bir günlük çalışmaları mukabilindeki ücretle de altı gün geçinip ibadet ettiler. İlk tavizini koparmış olan şeytan bu sefer, ''Ey Karun, bak kimseye muhtaç olmadık. Gel, bundan sonra haftanın yarısında para kazanalım. Yarısında ibadet edelim.'' hem kazandığımız paranın fazlasını Allah yolunda fakirlere infak etme imkanımız da olur, dedi. Artık taviz yoluna girmiş bulunan Karun'a bu teklif daha da cazip göründü ve bunu da kabul etti. Şeytan, hilesini gerçekleştirmeye muvaffak olmuştu. Çalışma müddetini iyice arttırdı. Daha fazla çalışıp daha çok para kazanalım. Bu parayla hem ibadet eder hem de daha fazla fakiri sevindiririz, dedi. Ve yavaş yavaş Karun'un kalbine dünya meyli ve muhabbeti girdi. Hz. Musa aleyhisselamın duasıyla kendisine verilen simya ilmiyle de çok zengin oldu. Kalbi dünyevi hırslarla doldu. Bu arada bütün güzel ve nezih hasletlerini de kaybetti. Gurur ve kibre kapıldı. Oysa zenginliği Hz. Musa'nın öğretmiş olduğu ilim sayesindeydi. Kassas suresinde şöyle buyrulur. Karun, Musa'nın kavminden idi de onlara karşı azgınlık etmişti. Biz ona öyle hazineler vermiştik ki anahtarlarını güçlü kuvvetli bir topluluk zor taşırdı. Kavmi ona şöyle demişti. Şımarma, bil ki Allah şımarıkları sevmez. Karun'un kalbinin hasetle dolması. Kalbi dünya meyliyle dolan Karun, artık Musa aleyhisselamın nasihatlerinden sıkıldı, tavsiyelerine tahammül edemez oldu. Harun aleyhisselama ve onun soyundan gelen Levililere kurban kesme vazifesi verilince de kalbine yerleşmiş bulunan kötü hasletler iyice gün yüzüne çıktı. Öfkeye kapıldı, dayanamadı ve Musa aleyhisselama gelerek ''Ey Musa, kardeşin Harun'a hibirlik yani kurban kesme vazifesi verdin. Benimse böyle bir şeyim yok. Halbuki ben Tevrat'ı gayet iyi ki okumaktayım. Bunun için ben Harun'dan daha üstünüm. Bu haksızlığa nasıl dayanırım?" dedi. Musa Aleyhisselam ise cevaben: "Haruna bu vazife ve makamı ben değil, Cenabı Hak verdi." buyurdu. Fakat Karun diretti. "Bana bir alamet göstermedikçe bunu tasdik etmem." dedi. Musa Aleyhisselam beni İsrail'in reislerini topladı ve bastonlarınızı getirin. Hepsini belli bir yere koyalım. Kimin bastonu yeşillenirse hibirliğe o layıktır." dedi. Bastonlar getirildi. İbadet ettikleri mabede bırakıldı. İçlerinden yalnız Harun aleyhisselamın ın asası yeşillenip yapraklandı. Bu açık mucize neticesinde Musa aleyhisselam Karun'a döndü. Ey Karun! Bunu ben mi yaptım? dedi. Karun şaşkındı. İşin hakikatini anladığı halde nefsine tabi oldu. Bu sihirbazlıktan başka bir şey değildir," dedi. Sonra kızgın bir şekilde oradan ayrıldı. Allah Celle Celaluhu beni İsrail kavminin elbiselerine mavi şerit takmasını emretmişti. Karun buna da isyan edip "Bu ancak efendileri kölelerinden ayırmak içindir," dedi ve takmadı. Artık Karun'un Musa Aleyhisselam'a hıncı iyice artmıştı. Nefsindeki haset ateşi içini yakıp eritmekteydi. Etrafındakileri kendisine çekmek için ziyafetler vermeye ve kendisinin üstünlüğünü belirtici sohbetler yapmaya başladı. Bir gün Musa Aleyhisselam Allah'ın emri mucibince onun zekatını hesap edip vermesini talep edince Karun "Şimdi de malıma mı göz diktin? Bu serveti ben kazandım." dedi. Karun'a hitaben Kasas suresinde şöyle buyuruldu. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu iste. Ama dünyadan da nasibini unutma. Allah sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsanda bulun. Yeryüzünde bozgunculuğu arzulama. Şüphesiz ki Allah müfsitleri sevmez. Karun ise o servet. Bana ancak kendimdeki bilgi sayesinde verildi dedi. Bilmiyor muydu ki Allah kendinden önceki nesillerden ondan daha güçlü, ondan daha çok taraftarı olan kimseleri helak etmişti. Günahkarlardan günahları sorulmaz. Allah onların hepsini bilir." derken Karun ihtişamı içinde kavminin karşısına çıktı. Dünya hayatını arzulayanlar, keşke Karun'a verilenin bir benzeri bize de verilseydi. Doğrusu o çok şanslı dediler. Kendisine ilim verilmiş olanlar ise yazıklar olsun size. İman edip salih amel işleyenler için Allah'ın mükafatı daha üstündür. Ona da ancak sabredenler kavuşabilir dediler. Karun'un Musa Aleyhisselam'a iftirası ve helakı. Bir gün Karun beni İsrail kavmini topladı. Musa Aleyhisselam'ı da oraya çağırdı ve "Şimdi ey Musa, Allah'ın şu emirlerini bize bildir. Hırsızlık yapanın durumu ne olur?" ''Zina edenin durumu ne olur?'' ''Peki bunları sen yaparsan senin durumun ne olur?'' dedi. Hazreti Musa ''Hırsızlık yapanın eli kesilir, zina eden de recmedilir'' dedi. Karun tekrar ''Ya bunları sen yaparsan?'' diye sordu. Musa aleyhisselam da ''Aynıdır'' dedi. Bunun üzerine daha önceden sefil bir plan hazırlamış olan Karun, kalabalığın arasından bir kadına seslendi. ''Ey kadın gel, gel de Musa ile yaptığın çirkin fiili ve iffetsizliği anlat.'' Dedi. Bu müthiş iftira karşısında Musa aleyhisselam çok hiddetlendi ve gazaplandı. O sırada kadın da yanlarına kadar gelmişti. Bir şeyler söylemek istedi. Fakat dili tutuldu, söyleyemedi. Hazreti Musa öfkeyle sordu. Ey kadın! Denizi yarıp yol yapan ve Tevrat'ı indiren Allah'ın hakkı için doğruyu söyle. Ben seni tanıyor muyum? Benim seninle bir alakam var mı? Kadın büyük bir pişmanlık içinde. Ya Musa! Karun bana bolca para verdi ve sana bu iftirayı atmam için beni kandırdı dedi ve son derece büyük bir üzüntüyle tevbe etti. Musa aleyhisselam secdeye kapandı. Ya Rabbi onların cezasını ver diye dua etti. Bu bedduadan sonra yer yarıldı. Rezil planı ters tepen Karun ve ona tabi olanlar hazineleriyle birlikte yerin dibine geçti. Cenab-ı Hak Kasas suresinde şöyle buyurur. Nihayet biz onu da sarayını da yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı kendisine yardım edecek avanesi olmadığı gibi o kendini savunup kurtarabilecek kimselerden de değildi. Kasas suresi 81. ayet. Karun'u dünyaya meyli ve başkasına haset etmesi helak etti. Nitekim Felak suresinde haset edenlerin şerrinden Allah'a sığınmamız gerektiği bir dua halinde şöyle bildirilmektedir. De ki ben yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyen büyücülerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden, ağaran sabahın Rabbine sığınırım." Felak Suresi ilk 5 ayet Zira haset edenlerin akıbeti hüsrandan başka bir şey değildir. Nitekim halk, Karun ve avanesinin helakini görünce ona ettikleri gıptaya pişman oldular. Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler, Demek ki Allah rızkı kullarından dilediğine bol veriyor, dilediğine de az. Şayet Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı, bizi de yerin dibine geçirirdi. Vay, demek ki inkarcılar iflah olmazmış demeye başladılar. İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde böbürlenmeyi ve fesadı arzulamayan kimselere veririz. En güzel akıbet takva sahiplerinindir. Kasas Suresi 82 ve 83. Ayet Karun kıssasında ümmete ibret olarak kibirlinin, haset ehlinin ve ahireti unutup dünyaya dalanların feci akıbeti sergilenmektedir.